Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. altıncı sınıf ikinci ünite bursluluk sınavı ile ilgili çalışmalarımıza devam ediyoruz. Nokta atışı bilgiler vereceğim çocuklar. Buralardan sınavda soru çıkma ihtimali yüksek. Biliyorsunuz ikinci ünite e, tarihe yolculuk ünitesi ve çok kalın, e, açıkçası çok konuların olduğu bir ünite ve buradan da çok e, geçmişten günümüze kadar çokça sorular gelmiş. Hemen hızlıca başlıyorum. Bilgiler vereceğim, ardından ünite değerlendirmesini yapıp konumuzu tamamlamış olacağız. Ee, birinci soru, bunların içinde mutlaka soru çıkacak çocuklar. Bunu söyleyeyim. İlk Türk devletlerinde devletin iki bölüm halinde yönetilmesi, ikili teşkilat. İkincisi, Orhun abidelerinin günümüzde olduğu ülke neredeydi çocuklar? Moğolistan. İlk ikinci Köktürk Devleti'nin en önemli veziri Tonyukuk. Biliyorsunuz e, Tonyukuk, Bilge Kağan ve Kültigin adına, kardeşi Kültigin adına e, Vezir Tonyukuk tarafından yaptırılan eserler vardı. Köktürk e, eserleri, e, abideleri. Tonyukuk Vezir önemli bir vezir. İkinci Köktürk Devleti'nin diğer adı nedir çocuklar? Kutluk Devleti. Türkçenin ilk yazılı kaynakları nedir? Orhun anıtları, abideleri diye de geçebilir. Diğer adı da Köktürk yazıtlarıdır çocuklar. Hangisi çıkarsa. Yani mesela böyle bir soru e, karşınıza gelebilir. Bilge Kağan ve Kültigin abidelerini yazan kişi Yollu Tigin. Bunları derste görmüştük. Yollu Tigin tarafından yazılmıştı. Köktürklere ait destan. Nedir bu Köktürklere ait destan? Şöyle biraz büyüteyim. Alt taraftaki boşluk kısmını siz doldurursunuz. Ben büyük yapayım. Köktürklere ait destan. Nedir bu Köktürklere ait destan? Orhun, yukarıda da yazmış zaten abideleri. Ya da Orhun anıtları diye geçebilir. Orhun abideleri olabilir. Orhun kitabeleri diye geçebilir. Köktürk anıtları, Köktürk yazıtları diye de geçiyor çocuklar. Bunların hepsi, pardon soru, şeyi sormuş, destanı sormuş. Hemen değiştiriyorum. Ee, hepsini söylemiş olalım. Bunlara ait e, destan çocuklar Oğuz Kağan destanıydı. Metehan anlatıyordu biliyorsunuz. Ee, Köktürklere ait Bozkurt ve Ergenekon destanı vardı. Bozkurt Destanı, Ergenekon Destanı. Bu ikisi de çocuklar Köktürklere ait destanlar. Bir de Türeyiş ve Göç Destanı vardı ki bunlar da e, Uygurlara ait destanlar çocuklar. Artık e, hangisi çıkarsa bunlardan bazen bunlar da çıkabiliyor böyle direkt soru olarak e, sorulabiliyor çocuklar bursluluk sınavında. E, bunları da derslerimizde bahsetmiştik. Adına yazıt dikilen Bilge Kağan'ın kardeşinin adı nedir bu? Onu da hemen hızlıca yazayım. Kültigin. Kültigin kardeşin adı. Orhun Müzesi'ni inşa ettirilen kuruluş, o da neydi çocuklar? TİKA. Türkiye e, tarafından yaptırılmıştı. Orhun Müzesi Moğolistan'da TİKA tarafından yaptırılmış çocuklar. Evet, hemen hızlıca diğer çalışma, önemli gördüğüm kısımlara değiniyorum çocuklar. Buralardan mutlaka sorular gelir. Buradan da şu bölümden de çocuklar bazı önemli özellikler vermiş. Kime aittir diye sormuş. Oğuzkan Destanı bize aittir demiş. Bakın Hunlar işaretlemiş. Minyatür sanatına geçmiş devleti Uygurlar. Minyatür sanatı deyince yerleşik yaşama geçmiş Uygurlardan bahsediyoruz. Ee, Orhun Abideleri ilk yazılı eserimizdir. Köktürkler. Zaten Türklere ait ilk eser olarak kabul ediliyor. Hukuk kurallarını yazılı hale getirdik. Köktürkler. Pardon, Uygurlar. Ergenekon Destanı bizimdir. Ergenekon e, Bozkurt Destanı çocuklar kime aitti? E, Köktürklere aitti. Türeyiş Göç Uygurlara, Oğuzkan Destanı da e, Hunlara aitti. Töre yazısı hukuk kurallarımızdır. Aslında bu ikisinde Hunlarda ve Köktürklerde bu kural kullanılmış. Eski Türk devletlerinde çocuklar yazısı, yazısı hukuk kuralları e, kullanılmış, çokça kullanılmış. Bunları da söylemiş oldum. Din anlayışında Köktürk inancı vardır ki bu ikisinde e, gene Köktürklerde ve Hunlarda vardır bu. Göç destanı ve Türeyiş destanı Uygurlara aittir. Yerleşik hayata ilk geçen Türk devleti Uygurlardır. Sınavlarda sorularak karşımıza çıkıyor çocuklar. Unutmayalım. Destanları mutlaka bilelim. Üç tane şey bileceksiniz. Hunlara ait Oğuzkan Destanı, Metehan anlatmıştır orada. Göktürklere ait Ergenekon ve Bozkurt Destanı, Uygurlara ait de Göç ve Türeyiş Destanı vardır. E, bu bunu mutlaka bilelim. İki. E, töre yazısız hukuk kuralları demiş. Bakın yazısız hukuk kurallarını nedir diye sorabilir. Bu da töredir çocuklar. Bunu unutmayalım.
İnançları gök tanrı inancıdır. Bunu da söylemiştik. E, yerleşik hayata ilk geçen Türk devleti Uygurlar. Sosyal devlet anlayışı hepsinde var çocuklar. Devletimiz önemli işleri kurultayda görüşülür. Hepsinde var. Devlet yönetimimizde kut anlayışı vardır. Kut anlayışı peki nedir? Burada kurultay meclistir çocuklar. Bunu söylemiş olalım. Ee, sosyal devlet nedir peki? Sosyal devlet anlayışı şudur çocuklar. Türkler, Türklerin içerisindeki kağanlar en başta halkını doyurmak zorundadır. Onları giydirmek zorundadır. Onları korumak, barındırmak zorundadır. Buna biz sosyal devlet anlayışı diyoruz. Devlet vatandaşını korur. Kurultay ise çocuklar meclis. Günümüzün T B M M'si gibi düşünebilirsiniz. Ee, kurultayda boy beyleri buluşurlar. Kağan'ın başkanlığında bazen hatun da başkanlık eder. Kağan'ın eşi. Burada devlet meseleleri görüşülür ki bu da hepsinde kullanılıyor çocuklar. Devlet yönetimimizde kut anlayışı vardır. Kut anlayışı peki nedir? Kut anlayışı Türklerde kut anlayışı. Buna hepsine koyuyorum. Hepsine koyuyorum. Onu da yapmış olalım. Kut anlayışını da hemen bahsedelim. Kut anlayışı çocuklar ee, hükümdara Han, Hakan, Kaan ünvanlarının verildiği. Bu da hepsinde var. Bu ünvanların verildiği hükümdarlara çocuklar kut anlayışına göre Tanrı bunu yetkiyi verir. Yani yönetme yetkisini Tanrı'dan alır yöneticiler. Biz buna kut anlayışı diyoruz. Bu da zaman zaman soru olarak karşımıza çıkabiliyor. Yani kut anlayışı deyince aklımıza Tanrı gelecek. E, sosyal devlet deyince halkın karnının doyurulması gelecek. Kurultay ise meclis olarak aklımıza gelecek çocuklar. Han, Hakan, Kaan ise devlet yöneticilerine verilen ünvan olarak aklımıza gelecek. Evet. Burada e, devam ediyorum. Hızlı bir şekilde bir bölüm daha var. Ona da değinmek istiyorum. sekiz dakika oldu yaklaşık olarak, çok da uzatmadan hızlı hızlı geçmeye çalışıyorum. Ee, burada çocuklar bir de derslerimizin içerisinde e, kavramlarla ilgili olarak ve kitaplarla ilgili olarak Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eserlerinden bahsetmiştik. E, bundan da kısaca, buna da kısaca değinelim. Bir de yukarıda da bir bilgi vermiş. Bakın bu da önemli. Ticaretin canlanması ve güvenliği için ribat adı, adıyla ilk kervansaraylar yapılmıştır. Ribat, ribat demek kervansaray. Yani bugünün oto, e, otelleri olarak düşüneceğiz. Bimarhane de çocuklar hastane demek. Hastane. Karahanlılar döneminde yapılmış bimarhane.
Yani sosyal devletin yansıması. Türk İslam Edebiyatı'nın ilk eserleri vardı. Türkler İslamiyet'le tanıştıktan sonra çocuklar e, önemli eserler de verilmişti. Bunlardan dört tanesi önemli. Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in yazdığı bir eserde mutluluk bilgisi demekti çocuklar. Bu önemlidir bakın. Ee, sınavda çıkma ihtimali yüksek olan yerlerden bir tanesi de bakın burası. Buraya hatta dört tane yıldız koyuyorum. Bu sene inşallah buradan bir soru çıkacak. Divan-ı Lügat-ı Türk, Kaşgarlı Mahmut'a ait bir divan lügattır çocuklar, yani sözlüktür. Ee, bu da önemli bir eser olarak karşımıza çıkıyor. Atabetül Hakayık e, hakikatlerin eşiği demek. Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış. Bunlara mümkünse ezbere bilelim çocuklar. Buradan soru çıkar. Divan Hikmet ise Hoca Ahmet Yesevi tarafından yazılmış önemli bir eserdir. Ee, İslamiyet'le ilgili, İslamiyet'in e, gelişmesiyle ilgili önemli katkıları olan bir hocadır. Hoca Ahmet Yesevi. Onunla ilgili bilgiler burada vermiş olalım. Kutadgu Bilig Yusuf Has Hacip, Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmut, Atabetül Hakayık, Edip Ahmet Yükneki, Divan Hikmet, Hoca Ahmet Yesevi'nin eser olarak karşımıza çıkıyor. Kaşgarlı Mahmut'un e, kitabında bulunan, Divan Lügat-ı Türk'te bulunan e, çocuklar bir harita var. Bu harita Türk dünyasını anlatıyor. Yani o, o dönemdeki boyları gezmiş, o, buranın haritasını çıkartmış. Bu yönüyle de önemlidir bu eser. E, bu da bu şekilde de sorulabilir. Türk dünyasının ilk haritası kim tarafından yazılmıştır? E, Divan Lügat-ı Türk'ün yazarı e, Kaşgarlı Mahmut. Bunu da bu şekilde bilgi verelim. Bakın burada da Kutadgu Bilig'le ilgili bir sayfa verilmiş. İkisi de Arapça yazılmış dikkat ediyorsanız. İslamiyet'le tanışmalarının e, sonucunda bu da ortaya çıkmış. Bununla, bununla ilgili bilgi de vermiş olalım. Peki başka öyle burada değinebileceğimiz neler var? Ee, aslında beylikler falan var. Malabadi Köprüsü e, ilk beylikler tarafından inşa edilen işte Malabadi Köprüsü'nden bahsedebiliriz. Artukların yaptığı, Mengüceklerin yaptığı UNESCO tarafından bin dokuz yüz seksen beş yılında Dünya Miras Listesi'ne alınan e, Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası ki önemli bir eserdir. Bakın şurada dikkat ediyorsanız namaz kılan bir insan figürü vardır çocuklar. E, Mengücekler tarafından yaptırılan Divriği Ulu Camii ve Darüşşifası. Darüşşifa da hastane demek. Hastane bir e, kompleks yapı olarak yapılmış. İçerisinde hastane. Genellikle bu şekilde yapılanlara biz e, külliye de diyoruz çocuklar. E, Sivas Divriği'nde bulunuyor. Bu da UNESCO tarafından kültür mirası listesine alınan ilk külliyedir çocuklar. Anadolu'da e, yapılan, Anadolu'daki ilk külliye olarak da karşımıza çıkmış oluyor. Külliye ne demek? Eğer cami, işte hastane bunlar bir aradaysa bunlara külliye diyoruz. Artuklar tarafından yaptırılan Malabadi Köprüsü burada verilmiş bakın. Ee, Çaka Beyliği de denizcilikle uğraşan ilk Türk Beyliği bu yönüyle ön plana çıkıyor. Bununla ilgili de bilgi de vermiştik. Ee, Anadolu'da Malazgirt Savaşı'ndan sonra Anadolu'da Türk beylikleri ne yapmış çocuklar? Ee, kurulmuştu. Malazgirt Savaşı kapıyı açmıştı çocuklar. Miryokefalon Savaşı ile de deniz yakılarında yapılan Miryokefalon Savaşı ile de ne yapılmıştır çocuklar? Ee, Anadolu'nun artık Türkleştiğinin, zaferin Türklere geçtiğinin bir kanıt olarak, tescil belgesi olarak karşımıza çıkıyor. Evet, e, Köse Dağı Savaşı ile birlikte de e, Anadolu Selçuklu Devleti ne yapıyor çocuklar? E, artık hayatını kaybediyor. Ondan sonra ikinci Beylikler dönemi, onların içerisinde Osmanlı Devleti çıkacak ve büyük bir cihan devleti haline gelecek. Anadolu'nun yurt olmasındaki adımlar, Anadolu'ya ilk akınlar bin on beş yıllardan itibaren Tuğrul ve Çağrı Beyler tarafından yapılıyordu. bin kırk sekiz yılında Pasinler Erzurum'da, Erzurum Pasinler ilçesi var günümüzde, bunu unutmayalım. bin kırk sekiz yılında çocuklar Erzurum'da Bizansları yeniyoruz ve Anadolu'ya yavaş yavaş yerleşmeye başlıyoruz. bin yetmiş bir yılında Malazgirt Savaşı yapılıyor ki Anadolu'nun kapılarını Türkler açan savaştır. Bu yönüyle ön plana çıkar. Türkiye Selçuklu Devleti'nin kuruluşu bin yetmiş yedi, bu yönüyle önemlidir. Türkiye Selçuklu Devleti Anadolu'daki birinci beylikler, birinci beylikleri bir araya getirip bir e, devlet haline gelecek. Miryokefalon Savaşı da bin yüz yetmiş altı yılında yapılmış ki Anadolu'nun artık tapusunun bize geçtiğinin belgesi olarak karşımıza çıkıyor. Hemen bir sonraki videoda da ünite değerlendirmesini yapacağım çocuklar. Ee, burayla ilgili şöyle bir toparlamış oluruz. Ee, anlatacaklarımız çok daha fazla ama vaktimiz de dar. Kısa kısa en önemli noktalara değinmeye çalıştım. İyi çalışmalar. Bursluluk sınavını inşallah hepiniz takip eden bütün abonelerimiz kazanırlar. İyi çalışmalar.